Esma teyze, Şengül teyze, anneanne, size merhaba. Bugün ben Kur'an okuluna gitmeye başladım. Kur'an öğrendim. Şimdi size söyleyeceğim.
Hı, hadi bakalım. Şimdi önce üstünlerden başlıyoruz.
H.
Bu ne şimdi?
F.
E.
E.
Hı, bu?
Şimdi B.
Evet, bu?
Bu ne arkadaşlar? Yoruma yazın. Ee, Esma teyzem demiş ki T.
<laughs>
Doğru bilmiş Esma teyzem. T.
Bu ne?
Şengül teyzem de F demiş. F, evet.
Bu ne? Bu ne?
F.
S.
S.
Evet.
Esma teyzem F demiş. Yanlış yazmış.
Ha. Peki üstün öyle. Esre'ye bakalım şimdi. Bunda nasıl yapıyorduk? Böyle gülerek gibi söylüyorduk. Hatırlıyor musun? Hadi bakalım. Şimdi bu hangi harf? Heh, söyle söyle.
B.
İ. Sonra bu ne?
B.
Aferin. Bu ne?
D.
Evet, bu ne?
H.
Ya.
Esma teyze ve herkese bay bay diyorum. Bugünlük bu kadar da sonra size oyuncak videosu göstereceğim. Her yer oyuncak dolu.
<laughs>